Oğuz soylu Türkmenler akın akın Anadolu'ya geliyorlar ve boş buldukları arazilere yerleşiyorlardı. Her ne kadar öncü seferler düzenleyip ufak ufak fetihler yapılsa da kesin manayla artık buralara Türklerin hükmedeceğini bildirmek gerekiyordu. Bizans doğrudan gelen Türk tehdidini henüz başlamadan bitirmek için seferberlik ilan etmişti. En nihayetinde iki taraf karşı karşıya geldi. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir tarihinde Büyük Selçuklu hükümdarı Alparslan ile Bizans İmparatoru Romen Diyojen arasında gerçekleşen Malazgirt Savaşı sonucunda Alparslan Türklere ilelebet bir vatan almış oldu. Malazgirt'teki kesin Türk zaferi sonucunda Türkistan'dan gelen birçok Oğuz boyu Anadolu'ya yerleşmeye başladı. Bu vatanın kazanılmasında mühim rollerden birini de alim ve savaşçı olan Danışment Ahmet Gazi üstlenmişti. Nitekim Anadolu'ya gelen ilk boylardan birisi olup savaşçılıkları, cesurlukları, atılganlıkları ve mertlikleriyle bilinen Çepniler, yurt açan zaferinden sonra Danışment Ahmet Gazi'ye verilen Malatya, Sivas, Tokat, Elbistan, Niksar, Kayseri ve çevresinin fethi görevinde ordusunda önemli derecede yer tutmuştur. Ayrıca Anadolu topraklarının da Türkleşmesinde başrol oynamışlardı. Danışmentliler birinci dönem Anadolu Türk beyliklerindendir. Anadolu'nun kuzey bölgelerindeki fethini üzerlerine almışlardır. Kısa bir süre içinde Orta Anadolu'yu da fethetmişlerdir. Sivas'ı devlet merkezi yapmışlar ve devletlerini buradan yönetmişlerdir. Verilen onca mücadeleden sonra Orta Anadolu'ya bin seksen beş yılında hakim olan Danışmentlilerin kuzeydeki sınırları Trabzon Rum Devleti'ne dayanmıştı. Bu devletle daha yakından mücadele edebilmek için devletin merkezini Sivas'tan Niksar'a taşıyan Danışment Gazi, Karadeniz sahillerine inme mücadelesi Melik Danışment Gazi'nin ölümüyle uzun süre duraksamıştır. Fakat daha önce belirlenemeyen bir tarihte sahip oldukları Karakuş Kalesi ve Mesudiye'yi ellerinde tutabilmişlerdir. Hatta Mesudiye'nin Kaleköy'ündeki kale büyük bir ihtimalle Danışmentliler tarafından yaptırılmış bir sınır kalesidir. Yöredeki mücadele bölgeye yerleşmiş Türkmen Serhat Beyleri tarafından yönetilmiştir. Danışmentlilerin Orta Karadeniz bölgesindeki mirasçıları olan Çepni Türkmenleri bu yörede iki beylik kurmuşlardır.
Bunların biri Danışmentlilerin de merkezi olan Niksar'da kurulan Taceddinoğulları Beyliği. Diğeri ise merkezi Danışmentlilerin sınır kalesinde bulunduğu Mesudiye Kaleköy'de teşkilatlanan Hacı Emiroğulları Beyliği'dir. Danışmentlilerden sonra Anadolu Selçuklu Devleti, Orta Karadeniz'de varlığını ve mücadelesini Alaaddin Savcı Danışment böyle devam ettirmiştir. Yöreyi Niksar'dan yöneten Savcı Bey, Hacı Emiroğulları ve Taceddinoğulları beyliklerini kuran Bayram Bey ve Taceddin Beylerin dedesidir. Bizlere yıllarca Trabzon Rum Devleti'ni yanlış anlatmışlardır. Yahut bilgi yetersizliği vardır. Trabzon Devleti'nin sınırları genişçesine gösterilse de sınırların iç kısımlarında kendi ahalilerinin yerleşim yerleri yoktu. Araziler boştu. Trabzon Rumları doğru dürüst sefere bile çıkmamışlardı. Türkmenlerin denizde bir donanması olmadığından hem de denizcilikle uğraşmadıklarından Trabzon Rumları sahilde biraz daha güçlüydüler. Dediğimiz gibi iç toprakların boş olması sebebiyle gelen Türkmenler yerleşiyorlardı. İskan uygulanıyordu. Hacı Emiroğullarına gelecek olursak onların bir beylik halinde tarih sahnesinde görülme yılları bin üç yüz bir'dir. Tabi bunun öncesinde de teşkilat halindeydiler. Ünye'yi bin iki yüz doksan yedi yılında fethetmişlerdi. Fakat Hacı Bektaş Veli bu bölgedeki Çepni Türkmenlerinin yerleşmesine yardımcı olmak amacıyla en yakın dostlarından birisi olan Güvenç Abdal'ı Kürtün'de bulunan Süme Kalesi'nin batısındaki Taşlıca köyüne göndermiştir. Bu durum dikkate alındığında Çepni Türkmenlerinin en geç bin iki yüz altmışlarda Maçka'ya yaklaştıkları kendiliğinden ortaya çıkmaktadır. Hacı Emiroğulları Beyliği yahut Bayramoğulları Beyliği sınırda bir uç beyliği niteliğindeydi. Dünyanın dört bir yanından destek gören bir devlet ile savaşıp mücadele veriyorlardı. bin üç yüz onlu yıllarda beyliğin başında olan Bayram Bey başarılı bir asker, etkili bir yöneticiydi. Bölgedeki Türkmenler Doğu Karadeniz dağlarının zirvesinden doğuya doğru akınlar düzenlemişlerdir. Bu dağlar üzerinde bulunan, ne zamandan ve kimlerden kaldığı belli olmayan çok sayıda toplu mezarlar muhtemelen yörede yüzyıllar boyunca süren mücadelenin ürünüdür. Bayram Bey bin üç yüz on üç yılında Trabzon Rumlarına ait bir pazar yerini basmıştır. Pazar yeri hakkında bilgi yoktur. Bayram Bey tipik Gazi Uç Bey'iydi. Trabzon'a bin üç yüz yirmi ikide sefer düzenlemiştir. Trabzon'un batı tarafına kadar toprak sahiplenen Bayram Gazi, Trabzon'un güneyine kadar olan bölgeyi kontrolü altına almış, bölgeye iskan için hayvanları ile birlikte bir Türkmen grubunu göç ettirmiştir. Lakin Trabzon kuvvetlerinin baskıları sonucunda çiftçiler bölgeden uzaklaşmışlardır. Bölgeyi açan Bayram Bey dağlık bir yeri seçmişti ve bu sayede korunabiliyordu. Bayram Bey'in şanının ulaşmadığı yer kalmamıştı. Öyle ki Osmanlılar Hacı Emiroğulları sınırları içerisinde bulunan bölgeyi Vilayeti Bayramlı olarak anıyordu.
Elbette bu işler tamamen Bayram Bey'le olmadı. Babası Kuşdoğan Bey, kardeşi Satılmış Bey, Ahi Pehlivan, nice gönül erenleri, Alperenler, Güvenç Aptal, sayabileceğimiz nice kişiler, mühim zatlar. Trabzon Rum Devleti kendi içerisinde de sorunlar yaşıyordu. bin üç yüz otuz bir ve bin üç yüz elli bir yılları arasında iç savaş halindeydiler. Türkmenler bundan yararlanmışlardı. Bilhassa bu yıllar içerisinde bin üç yüz kırkta Trabzon'da büyük bir veba salgını baş gösterdi. Bunlara ek olarak depremler çıktı. Adeta sarsılmış olan Trabzon Rum Devleti'ne karşı Çepniler devleti ele geçirmeye çalışıyorlar ama başarılı olamıyorlardı. Bu sırada bunu fırsat bellemiş olan İtalyanlar Giresun'u yağmalamışlardı. Bayram Bey bunların haricinde bin üç yüz on dokuz yılında Trabzon'a baskın yapar, her yeri yakıp yıkar. Trabzon'a büyük tahribatlar verir. Bu baskın sonucu Trabzon'da bütün evler yanar. Bayram Bey bin üç yüz otuz iki yılında Trabzon içinde yeni başlayan kargaşayı fırsat belleyerek büyük bir ordu ile Hamsiköy'e kadar gitmiş fakat büyük kayıplar vererek geri dönmek zorunda kalmıştır. Öyle ki Rum çiftçiler, köylüler onlarca Türk atı elde etmişlerdir. Akınlar sonraki yıllarda devam etmiş, Türkler uygun yerlere iskan edilmiştir. Fırsat buldukça Harşit Irmağı, Aksu Irmağı, Melet Irmağı, Balaman Irmağı vadilerinden sahile doğru yerleşerek ilerlemişlerdir ve yurt tutmuşlardır. Dolayısıyla Orta Doğu Karadeniz bölgesinin fethi sırasında büyük mücadeleler Canik Dağları'nın zirvesinde gerçekleşmiştir. Canik Dağları'nın kuzeyinde Trabzon'a yapılan seferler hariç büyük savaşlar olmamış, ordu biçiminde teşkilatlanmış Hacı Emiroğulları Beyliği halkı bölgeyi iskan ederek fethetmişlerdir. Hacı Emiroğulları'nın bilinen faaliyetlerinden biri de bin üç yüz kırk sekiz yılında Trabzon'a yapılan bir saldırıdır. Hacı Emiroğulları, Erzincan Valisi Gıyasettin Ahi Eyne Bey, Bayburt Valisi Rikaptar Mehmet Bey, Akkoyunlu Bey'i Turali, Suriye'deki Türkmen beylerinden Bozdoğan Bey ile Trabzon'u üç gün kuşatmışlar, bu şehri alamadıkları gibi kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmışlardır. Pek çok Türk beyinin bir araya gelerek rahat bir şekilde Trabzon'u kuşatmaları ve kolayca çekilmeleri dikkate alınırsa daha bin üç yüz ellilerde Trabzon Rumlarının çok dar bir çerçeveye sıkıştıkları anlaşılmaktadır. Koskoca bir geçmiş, yaşanmışlıklar, daha bilmediklerimizin nicesi. Bayram Bey on dokuz Aralık bin üç yüz elli altıda sağdır. on üç Kasım bin üç yüz elli yediden önce ise yerine oğlu Hacı Emir İbrahim Bey geçer. Bayram Bey bin üç yüz elli yedi yılının ilk aylarında vefat etti. Mezarı büyük bir ihtimalle Mesudiye ilçesine bağlı Kaleköy'deki harap durumdaki kümbetlerden birinde olmalıdır. Sınırda ve bölgede verilen savaşlar, mücadeleler Bayram Bey'in oğlu Hacı Emir İbrahim Bey döneminde de devam etmiştir.